Sanırım az önceki ses buradan geldi. Değil mi Zeynep? Evet fakir, ben de öyle duydum. Aşağıdan geldi galiba. Hadi gidip bakalım oraya.
Ya bakın gördünüz işte, bir kimse yok. Bodrum kattan gelecek ses ne olabilir ki? Faredir, boşuna gitmeyin.
Hayır, sana güvenmiyoruz. Hadi Zeynep inelim aşağı. Tamam fakir, geliyorum.
Ah!
İşte burada, kraliçe burada. Biliyordum biliyordum. İçimdeki sesin doğru olduğunu biliyordum. Gördün mü Zeynep, kraliçe buradaymış. Evet fakir, gördüm. İyi ki seni dinlemişiz. Yalancı adam bizi az daha gönderecekmiş. Yalancı adam, hani burada kimse yoktu he? Olamaz, bu da ne böyle, silahını çıkardı fakir, dikkat et.
Şimdi sessiz olun ve beni iyi dinleyin, duydunuz mu? Yoksa kafanı paramparça ederim.
Ta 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 tamam.
Şimdi arkanı dön ve geriye doğru yürü. Odanın sonuna geç. Sakın değişik bir hareket yapayım deme. Bunun şakası olmaz. Hadi.
Tamam dur, sakin ol, geçiyorum, gidiyorum hemen.
Hadi şimdi sıra sende. Yürü.
<laughs> Lütfen şu silahı çek üzerimden, korkuyorum.
Eğer bu silahın beynini dağıtmasını istemiyorsan yürü. Hadi.
Hey seni gidi pislik adam, onu rahat bırak hemen.
Yürüyor musun, kafanı mı dağıtayım?
Tamam tamam yürüyorum, sakin ol fakir. <laughs>
Ne oluyor burada asker? Bunlar da nereden çıktı? Nereden buldu bunlar beni?
Ne asker mi? Ne oluyor ya?
Tanıştırayım canım. İşte muhafızım ölmemiş. Siz bana öldüğünü söylemiştiniz. Bakın sapasağlam hayatta. Beni kandırabileceğinizi mi sandınız?
Nasıl yani şimdi? Bu adam sana senin muhafızın olduğunu mu söyledi?
Evet. İşte muhafızımı buldum. Sonsuza kadar koruyacak beni. Birlikte bu toprakları geri ele geçireceğiz. Değil mi asker?
<laughs>
Ne oluyor asker? Cevap versene, niye gülüyorsun?
Olamaz, kraliçeyi de kandırmış.
Ne? Ne kandırması ya? Ne oluyor? Asker bir şey söyle.
Kapa çeneni ve diğerlerinin yanına geç çabuk.
Asker kendine gel. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Senin karşında koskoca Mısır kraliçesi var.
Yazık, şuna bak. Gerçekten beni kendi askeri sanmış. Bunca yıldır nasıl senin askerin olarak kalabilirim? Senin askerlerin çoktan öldü bile. Kemiklerini bile bulamazsın onların. Şimdi yürü.
Ama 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 bu kıyafetleri nereden buldun o zaman?
Zamanında tarihi bir müzeden çalmıştım. <laughs> Kim bilirdi böyle işe yarayacağını. Şimdi boş yapmayı kes ve yürü.
Ne, tamam tamam.
Güzel. <laughs> Şu halinize de bir bakın ya. İki tane saftirik ve bir tane kraliçe. Karşımda korkudan tir tir titriyorlar. <laughs>
Bu adamı ilk gördüğüm andan beri bunda bir gariplik olduğunu sezmiştim zaten. Ne istiyorsun bizden? Rahat bırak bizi.
Değil mi? Evet evet ya, sizi rahat bırakayım ya. Mükemmel bir plan. Rahat bırakayım da sonra gidin beni polise ihbar edin, değil mi?
Hayır, öyle bir şey yapmayız. Bak bizim seninle bir derdimiz yok. Bizim kraliçeyle işimiz var.
Beni neden kandırdın? Niye bana muhafızım olduğunu söyledin? Açıkla hemen.
Niye olacak? Tabii ki de üstündeki değerli mücevherleri çalabilmek için.
Seni gidi pislik, demek beni kandıracaktın he? Bunun bedelini ödeteceğim sana, gel buraya.
Dur kraliçe, ona dikkat et, silah var.
Aa, çok tehlikeli hareketler yapıyorsun kraliçe bozuntusu. Bu hayatına mal olabilir ama bir dahaki sefere dirilemezsin. Çünkü seni mumyalayacak kimse yok. <laughs>
Aa!
Kraliçe hemen
Bence de sakallı abla haklı. Hadi geri dön, arkadaşlarınla oyna. Seni çok özlemişler. <laughs>
Bunun bedelini çok pis ödeyeceksin.
Şimdi sizi bağlayacağım, kaçmayın diye. Merak etmeyin ama yaramazlık yapmazsanız sizi öldürmeyeceğim. Benim adam öldürmekle işim yok. Eğer ki uslu durursanız tabii. Ben şehirden kaçınca da polisler sizi bulacaktır zaten. Yani ölmemek için tek yapmanız gereken uslu uslu birkaç gün beklemek. Duydunuz mu beni?
Du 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 duyduk. Tamam, lütfen öldürme bizi.
Ölürüm de sana üstümdeki değerli mücevherleri vermem. Bunlar kraliyet ailesinin. Eğer kraliçeden başka biri bu tacı takarsa lanetlenir. Bütün kötülükler onu bulur.
Bla bla bla, boş yapmayı kes kraliçe. Hadi yaslanın arkanıza, bağlamaya geliyorum sizi. Güzel. Üçünüzü de birbirinize bağladım. Buradan kaçamazsınız artık. Ama bir şey daha var. Çok fazla ses yapmamanız açısından ağzınızı bantlamak zorundayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Şimdi asıl işimize dönelim. Ver bakalım kraliçe şu güzel takıları. Eminim bana senden daha çok yakışacaktır. <laughs> Ağzını bantlamadan önce son bir şey söylemek ister misin?
Bak dinle beni. Doğru söylüyorum. Bunu benden başkası takarsa lanetlenir. Kendine bu kötülüğü yapmak istemezsin.
Ne yani, benim için böyle saçma sapan bir şeyle korkutabileceğini mi sandın? Aa, kraliçe, bu kadar ucuz bir numarayı yemem. Hadi ver şunları. İşte bu kadar. Aferin sana kraliçe. Şimdi oturun bakalım birkaç gün burada. Ben de şehirden kaçmak için uygun zamanı bekleyeceğim. Sonra polisler sizi buradan alır. Eğer ölmek istemiyorsanız yaramazlık yapmayın. Hadi size iyi eğlenceler. <laughs>
Aa!
Benim ağzımı bağlamayı unuttu heyecandan.
Benim de ama bu hiçbir şey çözmez. Başına neler geleceğinden haberi bile yok. Şaka yaptığımı sanıyor. Hepimizi yok edecek, hepimizi.
Kraliçe sen ciddi miydin? Gerçekten öyle bir gizem var mı? Lanetli mi yani onlar?
Tabii ki evet, şaka yaptığımı falan mı sanıyorsunuz? Kraliyet soyundan olmayan kimse takamaz onu.
Fakir maalesef ne dediğini anlayamıyorum.
Böyle güpegündüz bu şehirden kaçamam. Uygun zamanı kollamam lazım. Üf, şunlara bak, kendimi ne kadar da güçlü hissediyorum. Var ya, eskiden yaşasaydım kesin Mısır kralı ben olurdum. Şuna bak ya, ne kadar da yakıştı. <laughs> Birazcık tadını çıkarayım bari. Güzel güzel, kendimi hiç bu kadar iyi hissetmemiştim. <laughs>
Zengin hala fakirden de Zeynep'ten de bir haber yok, ne yapacağız?
Ben de bilmiyorum ki Oğuz. Gerçekten aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ama umarım iyilerdir. Başları belada olmasın yeter.
Benim de tek istediğim şey o da. Ne bileyim yani, onları hiç görmedik bile. Şehirdeki her yeri aradık. Onlarla karşılaşmamız gerekmez miydi? Acaba, acaba kraliçeyi bulmuş olabilirler mi?
Ama, ama kraliçeyi buldularsa bize haber vermeleri gerekmez miydi?
Bilmem, belki heyecandan eve gitmişlerdir. Çocuklarına bakmaya gitmişlerdir. Tabii ya, Mahmut'a bakmaya gitmiş olabilirler. Hemen eve gidelim, belki oradadırlar.
Evet Oğuz, haklısın, gel bakalım.
Hadi lütfen evde olun, lütfen. İşte zengin fakirin evine geldik. Dua edelim de içeride olsunlar. Hadi hadi gel. Fakir, Zeynep burada mısınız ha?
Ne oldu Oğuz, buradalar mı?
Hey Oğuz amca, zengin amca, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mahmut, hoş bulduk da. Annem baban yok mu, evde değiller mi?
Hayır, daha gelmediler. Ben de onları bekliyorum. Beni hiç böyle yalnız bırakmazlardı. Nereye gittiler ki? Siz biliyor musunuz?
Nasıl evde değiller ya? Biz de burada olacağını düşünmüştük. E neredeler ki o zaman?
Dur zengin, Mahmut'un olaydan haberi yok, belli etme.
Oğuz amca, zengin amca, ne oldu? Bir şey mi oldu anneme babama benim?
Hayır hayır, bir şey olduğu falan yok, üzülme. Sadece gezintiye gittiler galiba. Saatin geç olduğunu farkına varmamış olabilirler. Yoksa seni böyle yalnız bırakırlar mı?
Ama o zaman siz niye böyle garip davranıyorsunuz?
Garip mi davranıyoruz? Ne garibi ya, bizim normal halimiz böyle. <laughs> Bizler çılgın insanlarız.
Zengin, çocuğu burada tek başına bırakamayız, bir şey yapmamız lazım.
Hey Oğuz amca, zengin amca, kandırmayın beni. Annem nerede, babam nerede, ne oldu onlara? Onlar hiç beni böyle yalnız bırakmazdı.
Mahmut bak ne diyeceğim sana. Sen bizim eve gitsene, Ömer abinle beraber kal olur mu? Oyun oynarsınız hem. Yalnız da kalmamış olursun. Ne dersin, ister misin?
Evet Mahmut, bak bu çok iyi bir fikir. Ömer abinle oyun oynamak ister misin? Hem birbirinizi çok seviyorsunuz zaten.
Hayır, ben annemi babamı bulmak istiyorum. Onları aramaya gideceğim ben.
Mahmut dur, nereye gidiyorsun?
Çekilin önümden.
Mahmutçum bak, evet anlıyorum telaşlısın ama senin yaşın anneni babanı aramak için çok küçük. Gece geç saatte kaybolursun bak. Oğuz amcanla ben anneni babanı arıyoruz zaten. Hadi sen bizim eve git. Hem bak Ömer'i de yalnız bırakmak istemiyorum. İkiniz beraber olun da içim rahat etsin, olur mu? Söz veriyoruz biz Oğuz amcanla anneni babanı bulup getireceğiz. Hadi oğlum, hadi Mahmutçum.
Tamam o zaman ama söz mü? Annem babamı bulacak mısınız?
Bulacağız tabii Mahmut. Söz veriyoruz, bulacağız. Hadi sen Ömer'in yanına git bak, Ömer de yalnız kalmasın.
Tamam o zaman ama çok gecikmeyin. Ben annemi babamı özledim.
Oğuz ne yapacağız biz ya? Nereden bulacağız bunları?
Zengin dur, sakin ol, sakin olmamız lazım. Beni de telaşa düşürme. Bulacağız işte.
Öyleyse aramaya şimdiden başlasak iyi ederiz değil mi?
Evet zengin haklısın, hadi koş koş bulalım onları. Aa hadi ama yer yarıldı, içine girdiler sanki. Niye hiçbir yerde yok bunlar? Kafayı yiyeceğim.
Oğuz bak biliyorum bunları duymak istemiyorsun. Hatta ben de bunları söylemek istemiyorum ama başlarına bir şey gelmiş olabilir mi? Çoktan bulmamız lazımdı onları.
Deme öyle zengin, deme, boş ver, biz iyi düşünelim. Bir dakika ya, o da ne?
Ha? Ne oldu Oğuz, buldun mu onları?
Şu, şu bize doğru gelen at Şükrü değil mi? Şükrü ne işin var senin burada Şükrü, iyi misin?
Vay canına, bu gerçekten Şükrü. Şükrü buradaysa fakir nerede? Kraliçe nerede? Zeynep nerede?
Bilmiyorum zengin, bilmiyorum ki nereden buldu bu at bizi. Kraliçe nerede? En son kraliçe vardı bu atın üstünde. Şimdi ne fakir var ne kraliçe var ne de Zeynep var. Zengin sanki Şükrü bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor gibi. Ne diyor ki ama?
Bilmiyorum Oğuz da çok heyecanlı gözüküyor, şuna bak. Haklısın, bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor olabilir.
Anladım. Sanırım, sanırım onu takip etmemizi istiyor. Fakirle Zeynep'in nerede olduğunu biliyor.
Hadi öyleyse Şükrü götür bizi, geliyoruz.
Hadi gel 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 zengin koş. Hadi zengin, onu takip etmeliyiz çabuk. Vay canına, Şükrü bizi niye böyle bir yere getirdi ki? Burada kırmızı bir ev var.
Oğuz bence Şükrü bir şeyler biliyor. Fakir bu evde olabilir mi?
Baksana zengin, Şükrü sanki konuşmak istiyor da konuşamıyor gibi bir şeyler anlatmaya çalışıyor bize. İçimden bir ses fakirle Zeynep'in burada olduğunu söylüyor.
Bunu öğrenmenin bir tek yolu var Oğuz. Hadi öyleyse koş.
Hadi Şükrü lütfen bizi yanıltmamış ol lütfen. Hey, kimse var mı burada?
Olamaz olamaz, bunlar da kim? Bunlar da nereden çıktı? Bir bitmiyorlar. Ah, bu iş böyle olmayacak. Kapıyı açmak zorundayım. Öyle çekip gidecek tiplere benzemiyorlar. Polis falan çağırırlarsa bittim ben. Ama kapıyı açmadan önce gidip şu üstümdeki eşyaları saklamalıyım. Tamamdır, şimdi oldu. Gidip kapıyı açabilirim. Sakin olmalıyım. Hiçbir şey belli etmemeliyim. Arkadaşlarının burada olduğunu öğrenirlerse var ya, benim için kötü son gelmiş demektir. Hadi bakalım, sakin ol. Hey, kimse yok mu? Kapıyı açın. Buyurun, ne bakmıştınız?
Bu da ne ya? Nasıl bir tip bu böyle?
Oğuz, burada bir şeyler döndüğü kesin. Şuna bak. İçeri girmemiz lazım. Söyle ona, içeri girmek istediğimizi söyle.
İçeri girmek istiyoruz.
Nedenmiş? Niye tanımadığım iki tane insan evime alayım ki ben? Çekin gidin buradan.
Bu yaptığım çok yanlış ama bunu yapmak zorundayım sanırım. Sen bizi içeri almazsan biz de zorla gireriz.
Hey, ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz ya?
Kusura bakmayın ama aradığımız bir şey var. Ve umarım onlar buradan çıkmaz. Buradan çıkarlarsa bittin sen.
Ne diyorsunuz? Neden bahsediyorsunuz siz ya?
Oğuz'un sesi bu. Gelmişler fakir, kurtulduk. Bağırsam mı acaba, buradayız mı desem?
Sakın öyle bir şey yapma. Adamın silahı var. Arkadaşların da bizi de öldürür sonra. Sakın ses çıkartmayın.
Evet ya, haklısın. Onları öldürebilir. Bizi de öldürür sonra. Ses çıkarmamamız lazım.